Selamlar herkese. İster günlük hayatınızda ister özel programlarınızda kullanabileceğiniz şahane bir takımla geldim. Aerobin krep kumaştır. Belden bağlamalı. Dilerseniz önden dilerseniz sırttan da bağlayabilirsiniz. Pantolonumuzun beli lastikli, hafif bol paça. Kol manşetlerimiz şu şekilde lastikli. Aerobin krep kumaştır. Sırttan fermuarlı. Beden aralığı nasıldı Gülnur?
1, 2, 3, 4 beden şeklinde.
38'den 50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Likralı esnek bir ürün. Gelin buyurun diğer renklerimizi de görelim. Bordo, siyah, zümrüt, ekru, indigo, taş ve gri rengimiz mevcut. Üzerindeki de camel rengimiz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizi bekliyoruz.